Bugüne dek yaptığım videolarda en çok neyi eleştirdim?
Yerli ve milli
Çıkan her işin neredeyse birbirinin aynı olmasını, değil mi? Ama 200 küsür video yaptım. Bunların %90'ında sadece şaşırdığımız şeyler değişti.
Hadi hadi.
Tabii bu işin dizi kısmıydı.
abone chat'i alsana. Abone chat'i al. Cozuttu gene chat amına koyayım.
Film tarafında bazen eleştiremedik bile. E peki biz o kadar aynılığı eleştirdik de sonra ne oldu? Senaristi de yapımcısı da dedi ki evet biz de biliyoruz aynısı ama para kazandırıyor.
Berhan yasak delicisin, çok dikkat ediyorum sana şu an.
Hani nasıl ki sonu etle biten bir kelime bulup da her yerde bir et restoranı açıyorlar. Bir tek et kaldı. Heh, aynı onun gibi. Çünkü yapan içinde, izleyen içinde kalıpları yıkmak o kadar zor ki. Yerli dizi acı, sanat filmi depresyon, gişe filmi o.
E abicim şimdi yarış filmi çekiyorlar, dizi çekiyorlar da onun içinde yine aşk olacak. Yine aldatma olacak. Onun içinde yine dram olacak. Efkar olacak. Yarış 3. 4. bölümünden sonra 10'da 1'e düşecek yani.
Eğlence merkezlerinde böyle köstebek oyunlar olur ya, böyle kafasını çıkartanın kafasına çekiçle vurursun.
Önyargılı davrandım, inşallah göt olurum. Göt alarım.
Heh işte yenilik diye çıkan her kafaya da öyle vurdular bugüne dek.
Film mi?
E peki ben ne yaptım? Aynı olanı eleştirip farklı olandan da bahsetmeye çalıştım bugüne kadar. Yine gönlümüz rahat olsun, farklı bir şeyleri deneyenler de bu kanalda yer bulsun diye buyurun size Türkiye'nin ilk araba yarışı temalı yerli filmi.
Tamam o zaman olmaz.
Abi yani hızlı söyleyince şey oldu. Yani daha önce olmamış mı? Valla en azından benim bildiğim at yarışçısı bile var. Araba yarışlı yok. Yani varsa da ben bilmiyorsam yorumlarda yazın. Tamam, daha önce gerçeğiyle drift atıp oyuncağını patlattığımız şoförüne
Bir şey söyleyeceğim yalnız.
yazın. Tamam, daha önce gerçeğiyle drift atıp
Şu oyuncak sahnesini hatırlarsınız. Önceden izlemiştik. Bu o zamanlarda, o yıllarda bence çok yaratıcı bir yöntemmiş.
oyuncağını patlattığımız şoförüne soyun deyip
Efektle daha iyisini yapamıyorlar hala.
çılgınlarcasına kullandırdığımız arabalarımız oldu.
Hadi soyun dedim sana! Hayır. Parasını peşin öderim, merak etme.
Ama benim bildiğim böylesi olmadı. Anka.
Oo, Anka.
Film bir araba yarışıyla başlıyor ve tabii ki filmin senaristi de olan başrolümüz kazanıyor. Peki ne kazanıyor? 200 lira. Tamam, film çekilirken benzinin litresi 7 liraydı. Vizyona girene kadar 15 lira oldu ama yine de o dönemde de yaktığı benzinin parasını kazanan bu arkadaşlar daha sonra bu mütevazi yarışlardan çok daha fazlasına katılıyor. İllegal yarışlar düzenleyen kötü bir adamın yarışlarına. Kötü olduğunu nereden mi anlıyoruz? Saçında jöle var, burnunu çekiyor ve çok kötü gülüyor.
Tamam, kötü bu. Ve işte bu kötü karakter başrolümüzün kabiliyetlerini görünce de onu kendi düzenlediği yarışlara sokmaya karar veriyor. Tabii karakterimizin değil yarış arabası, pazar arabası sürmeye hali yok gibi dursa da aslında o çocukken bir trafik kazasında kaybettiği ailesinin yasını hala tutmaya devam eden durgun bir adam.
Oo.
Aynı zamanda mahallenin ejder babasının kızı ve bir yandan da çalıştığı yerin muhasebecisi olan kız da ona aşık. Ama filmlerde ve dizilerde erkekler ne kadar samimi olduklarını göstermek için kızları kokoreççiye, ciğerciye ya da midyeciye götürürler ya.
Heh. Bu olmazsa olmaz bu arada.
İşte bir farklılık daha, bu sefer de kız adamı viyadükte çekirdek yemeye götürüyor.
En güzeli. Tabi lan tuzlu çekirdek. Dilin uyuşsun.
Ama bir dakika, şimdi bu aşkın samimi değil, fakir olduğunu gösterir. Biraz daha mı samimiyet acaba?
Ne baktın koç? Ne dedin aslan? Ne diyorsun la bebe? Gabu, baboş.
Heh, bak şimdi oldu. Zaten daha sonra koca adama delikanlı diyen ve hayatında ilk kez çekirdekle rüşvet aldığı için sevinen İzmirli bir polis geliyor.
Aa, Çiğdem.
Afiyet olsun.
Ve böylelikle karakterlerimiz viyadük üstünde birbirlerine el ense çekmeden gece olaysız dağılıyor. Neyse işte daha sonra karakterimizin çalıştığı sanayide ölen ailesine laf eden biri olunca da iş yerinden kovuluyor ve azıcık da öyle AFK kalırken bu kötü gülüşlü adamın illegal yarışlarına katılmaya karar veriyor. Peki biz bugüne kadar araba yarışı temalı filmlerde hep ne gördük? Araba, başka? İşte drift. Ya bunları geçelim. Çünkü bir araba yarışı filmini araba yarışı filmi yapan
Geliyor. Bir şey söyleyeceğim. Şu ana kadar anormal hiçbir şey yoktu. Bence.
başlangıç çizgisindeki kot şorttur. Ne alakası var diyen varsa hiç araba temalı film izlememiştir. Tokyo'ya gittik gördük. Arabaların değil drift attığı, takla atıp robot olduğu filmde bile gördük mü? Gördük. Gerçi orada başlangıç çizgisi yoktu da o yüzden her yerdeydi. İşte mevzu bahis bu filmde de devreye giriyor ve gazı alan sürücülerin gaza bastığı, çamurluğunu çarpan arabanın bozulduğu bu kör yarışı da tabii ki başrolümüz kazanıyor. İşte size hakiki milli ve yerli yarış filmi.
Ama yani bütün spoilerları yedik ya.
İşte öyle kendi kendine catwalk yapan soğuk kızlardan sevgili yapanlar değil, viyadükte baboş diyerek çekirdek çitleyenler kazandı.
Baboş.
Tamam Çiğdem.
Çiğdem.
Hey hey ya 340 beygir artı samimiyet. Evet, başrolümüz yarışı kazanıyor ama hiçbir şey onu mutlu edemiyor. Bir de üzerine anne ve babasının öldüğü araba gerçeklerle yüzleşmesi için gözünün önüne getirilince iyice depresyona giriyor ve takla atmış, bir de üzerine çatır çatır yanmış arabanın kırılmayan camını da o kırıyor.
Abo.
Tamam, şimdi adamlar değişik bir şey yapmış. Bir cam kırma keyifleri var, ona da dokunmayın artık. Ama cam kırmak da yetmiyor bu adama. E peki ne istiyor bu adam? Dayak.
Hı? Dayak istiyor. Hani böyle çalışmayan televizyona vurursun da çalışmaya başlar ya. Başrolümüzde tokadı yiyince yüzünde güller açıyor ve babadan kalma arabayı yapıp yarışlara katılıyor. Ya işte adam da araba gibi rodajı var. Yavaş yavaş açılıyor. Ve bir kez daha kot şort devreye giriyor. Demek ki oturmuş artık bu düğünde gelinlik gibi. Neyse çok da ayrıntıya girip fragmanlarda gördüğümüzden çok daha fazlasını vermeyeyim de. Ama daha sonra kötülüğünü yapan kötü adamın peşine Süper Mario polis amcamızın da eşliğinde düşen ekibimizle daha önce Türkiye'de hiçbir yerli filmde denenmemiş sahneler devreye giriyor.
Bağdat Caddesi ha.
Efendim? Bir kovalamada sivillerin polis aracında ne işi mi var? Türk sinemasında kazalar şuradan şuraya gelmiş, takıldığınız şeye bak. Evet, daha önce Ahmet Atalay da Amerika'da bu tarz sahneler çekmiş ve YouTube'da kısa bir film olarak yayınlamıştı. Ama böyle sahnelerin Türkiye'de ilk kez bir sinema filminde denendiğini de tekrar ekleyelim. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam eğri oturup doğru konuşalım, biz bu sahnelerin alasını gördük. Heh? Ben de tam onu diyorum. Evet gördük ama benim derdim daha önce Türk sinemasında denemesini bile görmemiş olmamız. Sevdiğim bir oyuncu Ozan Akbaba senaryosunu yazmış ama olumlu yanını, yani her şeyden önce işin cesaretini tebrik ederken olumsuz yanını da söylemeden geçmeyelim. Sanki şu ana kadar söylemedik. Özellikle filmin ilk yarısı durağan geçiyor. Yani olur da filme giderseniz filmin ikinci yarısından sonrası hareketleniyor, bilginiz olsun. Arada biliyorsunuz böyle ne kadar eleştirsem de bir şeyler artık değişsin diye yenilikçi işlerden bahsetmeye çalışıyorum. Beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Bu işler her zaman görecelidir. Ama biz yapamayız ki. Kolayı var,
Evet, kötülemiyor zaten.
talebi yok, masrafı çok, ne gerek var, tutmuşu var diye diye ne gördüysek aynısını tutturanların yanında o s**a gülen, afişinde cin yazan her filme çarpılmış gibi giren, salya sümük ağlaklı her filmden oh be ne güzel ağladık diyerek çıkan hazırda bir kitle varken işin zorunu seçenlerden de bahsetmek, yapılmayanların yapılamadığından değil desteklenmediğinden yapılamadığını da unutmamak gerek. Evet, biraz karışık oldu.
Yani izlenebilir bir film. Ben merak ettim açıkçası.